Diyelim önümde bir senaryo ve ben bunu yaşamak zorundayım. Şu an bu sigarayı külliye de söndürebilirim, içmeye de devam da edebilirim. Ama hala ikisini yapmadım. Demek şu an bunun beklemesi kadermiş. Bak senaryoyu değiştirdim. Şimdi diyeceksin ki kaderim bunu içmek. Evet, senaryolar hep farklı ama sonu hep aynı. O da ölüm.
Tam da bu konuyla alakalı Şems-i Tebrizi'nin çok güzel bir sözü var aslında. Kader yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeçler ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatın hakimisin ne de hayat karşısında çaresizsin demiş.
Diyelim ki değiştirilebilir. Ama ya değiştirdiğinizi sandığınız kaderinizin değişmiş hali sizin gerçek kaderinizse?
Kader dediğimiz şey senin kendi tercihlerinle yaptığın şeydir. Bunu değiştirmek senin elindedir. Ama bu her zaman yazılıdır. Haktır. Hak olan asıl şey ise bunu kendimiz yapmamız. O yüzden yaptığımız şeylerde ileride günahını sevabını biz alacağız. Evet bu yazılı. Evet bunlar olacak. Çünkü bunları sen yapıyorsun.
Tercihler değiştirilebilir. Önüne çıkan yol ayrımlarına iyi çalışırsan iyi seçimler yaparsın ve muhtemelen temenni ettiğin yerde olursun. Çalışmazsan kötü seçimler yaparsın. Haliyle başarısız olursun. Dolayısıyla kadere inanırsın. Özetle kader diye bir şey yoktur. Hiç de olmadı.
Evet. Hadi biri çıkıp gelsin, bana aşık olsun, bana yemek yapsın, bana şiirler okusun, bana müzikler yapsın, müz müz müzikler yapsın, ayağıma oje sürsün, çamaşırları yıkasın, bulaşıkları yıkasın, ütü yapsın, beni sevsin. Şu an vazgeçmiştir zaten.
Hazır mısınız? Beyninizi yakacağım çünkü. Şimdi kader dediğimiz şey Allah'ın her şeyi önceden bilmesi. Ona göre işte yaratması değil mi bizim hayatımızı? Hı. Şimdi böyle tam bir şey yaparken hı, böyle değil de böyle yaparsam kaderi değiştirmiş mi olurum? Onunla girdiğimizde. Aslında o diğer şey yaptığımızda Allah'ın yapacağımızı biliyor. Mindfuck.
Bu çok tartışılır. Kimileri tarafından değiştirilebilir olarak kabul edilir. Kimileri tarafından ise değiştirilmez olarak kabul edilir. Yani hayatın düzeni bu aslında. Bizim elimizde olan bir şey değil. Yani bizim elimizde olan bir şey de bazen biz yazarız kaderimizi, bazen de Allah.
Doğru zaman, doğru mekan, doğru insandır kader. Zaman zaman o kaderi değiştirmeye çalışırız. Bu arada bakarız ki zaten sen sen olmuşsundur. Ve sonunda teşekkür edersin o değiştiremediğin kadere.
Bazı şeyleri kader altına sığdırmaktan bir süre sonra kurtulacaksın. Bu seçenekler senin önüne boşuna verilmedi. Ya o yola gidip mahvolacaksın ya bu yola gelip doğru yolu seçeceksin. Öyle ya da böyle sen bunları çekeceksin. Değiştirebilir misin? Hayır. Ama doğru seçimler yapabilirsin. E bu da mantık işi. Çalıştır biraz.
Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. İsra Suresi on üçüncü ayet.
Alın yazısı, alnıma yazdı kader silemedim. Kaderim böyle diye şarkılarla büyüyen bir nesil olarak hep kaderimizin bize değiştirilemeyeceği lanse edilmiş. Fakat her şey bizim elimizde. Elimizden geldiğini yaptığımız sürece kader bizim kaderimiz, biz
Şu an yaşadığın hayattan memnun olmayabilirsin. Değiştirmek de isteyebilirsin ki anladığım kadarıyla isteniyor. Değiştirdiğinde de bu sefer değiştirdiğin için pişman olacaksın. Kader zaten senin elinde olan bir şey. Sadece senaryo kurulu ama yol ayrımını sen yapıyorsun. O yolları sen seçiyorsun. Senin elinde.
Tabii ki de kader değiştirilebilir. Bu Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor. Ama kaderini değiştirmenin tek yolu dua etmektir. Sizin zaten kaderiniz belli, yaşayacaklarınız. Onu değiştirmek istiyorsanız dua etmeniz yeterli. Unutmayın, her insan kendi kaderini kendi çizer.
Başımıza bir şey geldiğinde, bütün işlerimiz ters gittiğinde, sevgilimizden ayrıldığımızda aslında hayat bizim elimizde değil manasına gelen kader. Peki kader değiştirilebilir mi? Herkes istediği yoldan gidebilir mi? Meçhul bir soru.
Ben kaderin değiştirileceğine inanmıyorum. Ama o olay kaderimiz olmadan bir şeyler değiştirilebilir. Dur lan, çok felsefi konuştum. Fazla felsefi oldu. Yani kısacası bazı şeyler insanın elinde. Ama buna tam anlamıyla kader değiştirmek de denilemez. Kaderci olmak lazım ama her zaman da değil.
Hepimizin bir kaderi var ve bu kader ölümle son buluyor. Ama ölüme nasıl gideceğimiz, ölmeden önce neler yaşayacağımız tamamıyla bizim elimizde. Hayat senin tercihlerinden ibaret. Yanlış ya da doğru, sen ne yaşamak istersen onu yaşarsın. Her tercihin kaderini değiştirir.
Her zaman söylediğim gibi anacığım. Şuraya ne yazıldıysa o.
Kader değiştirilemez, tercih edilir. Kaderi çok büyük bir ağaç olarak düşün. Milyarlarca dal olan bir ağaç. Her dalında da bir olay, bir eylem, bir şey var. Ama bunların hepsi hazır. Sen gövdeden başlıyorsun. İlk kararını verdiğinde bir dala giriyorsun. Kararlarına göre de devam ediyorsun. Yani olasılığın olasılığı. Ama hepsi yazılı.
Kader senin kafanın içindeki o mantık değişmediği sürece değişmez. Çünkü kurban olduğum <laughs> bizi çok iyi tanıyor. Sana verdiği o akıl ile sen zaten seçimlerini belirliyorsun. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlıyorsun. Yani değişmez, hayır.